Abi gerçekten bir şey diyeceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Burası ne? Hani burasının ne olduğunu bilmiyorum ama ya bildiğim bir şey var, o da tehlikeli bir yer burası. Ah ah, gerçekten de mükemmel bir gün. Yani yanımda kocaman bir, ne bileyim yani, Godzilla gibi bir şey var. Radyoaktif bir kedimiz ve orada da bir dinozorum var. Yani gayet normal bir ev. Ya aslında bu arkadaşları bırakın da benim aklıma takılan bir şey var. Bu seride bizim yolumuza kim çıktıysa, kim bize kafa tuttuysa biliyorsunuz yani atom bombası falan patlatarak yok ettim genelde. Ama bir önceki bölümde beni kaçırmayı ve korkutmayı başaran bir yaratık vardı. Hani havada kafama kar topu atıp beni donduran yaratık. Yorumlarda çok fazla bir şekilde o yaratığın ağzında değerli bir eşya olduğunu söylemişsiniz ve o eşya sayesinde başka yaratıkları falan dondurabiliyormuşuz sanırım. Yani güçlü bir eşyaymış. O yüzden de o yaratığı öldürmek için aklıma bir fikir geldi. Manyetik mağarasında topladığımız bazı eşyalar sayesinde Galen Eldiveni isimli bir eldiven yapabiliyorsunuz. Bu eldiveni demir ve netherite eşyaları uzaktan kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir sorunumuz var. Galen eldiveni sadece netherite ve demir eşyalarda işe yarıyor. O yüzden de Nether'a gidip kendi elmas baltamı Netherite'a çevirmem lazım. Bu sayede o yaratığa çok da yaklaşmadan uzaktan öldürebiliyor olacağız. Ama ilk öncelikle biraz hazırlık yapıp Nether'a gitmeliyiz. Aa, şu suları şurada bir temizleyelim. Şimdi Nether'a gitmemiz için bir portala ihtiyacımız var. O yüzden de şurada bir yerlerde obsidyen olması gerekiyordu ama. Aa, tam neredeydi o ya? Burada, aynen şurada. Okey. Şimdi bu obsidyenle bir portal yapalım ilk önce. Gerçekten sanki burayı portal için yapmışım gibi <laughs> duruyor. Aa, buradan çakmak taşı var mı bakalım? Çakmak da olur. Oo evet, mükemmel. Şimdi bu seri boyunca Nether'a sanırım bir kere gitmiştik. O da ilk bölümde falan galiba. Bu ikinci olacak, o yüzden biraz heyecanlıyım. İlk defa bir yere uçakla da gitmiyorum. Hani bu da aslında bir dakika ya. Acaba uçağı Nether'a mı soksam? Bayağı iyi hareket ederim. Bir girelim de sonrasını düşünürüz. Alalım elimize ruh lambamızı ve girelim bakalım. Oo. Wow wow wow. Abi neredeyim ben? Vay be, Nether görmeli bayağı değişmiş. Bunlar ne abi? <laughs> Evet. Bunlar bana benziyor ya. Abi bir de göz kırpıyor.
Oğlum sonra diyorsunuz ki abi işte e, çok şanslısın. Abi işte hile kullanıyorsun sen bilmem ne. Ya abi Nether'dan çıktığım yere bir bakar mısınız ya? Nether'dan nerede çıktım? Yanımda Bastion var. Garip bir biyomdayım. Hani ne bileyim şurada elinde flama olan bir domuz adam var, anladınız mı? Tarikat lideri gibi gözüküyor. Baksanıza şuraya on tane biyomun on tane biyomun birleşim noktasında gibi bir şeyim yani. Şöyle biraz etrafa bakmak istiyorum. Nether'ı daha önce hiç böyle görmediğimden bayağı şaşırmıştım çünkü baksanıza çok farklı biyomlar var. Tavandan yere uzanan obsidyen sarmaşıkları, yanan bir orman, parıldayan mantarlar ve bir de sivrisinek var abi. Evet, sivrisinek. Yüzünüze yapışıp kan falan emebiliyorlar. <laughs> Ama bunlarla oyalanamayız çünkü hızlıca Netherite bulup geri dönmemiz gerekiyor. Şu Bastion'a gidelim, şuradan Netherite bulabiliriz bence. Oo, bu, bu biyom ne böyle? Şu odundan toplamak istiyorum ben. Çok hoşuma gitti çünkü baksanıza. Aşırı havalı duruyor odun. Ya dekorasyon amaçlı evde bir yerde kullanırız bunu. Bakın şu ruh lambası vardı ya, ruh lambasının yakıtı şu bitki. Ondan toplamam gerekiyor benim birazcık. Envanterimde bloğum yok. Şuradan biraz blok toplayalım. Oo, burada yanıyorum aynen. Burada elime almam lazım tabii. Şimdi şunun bitkisinden ver bakalım bana. Yani buldukça toplarsak iyi olur. Ha, şurada da var bir tane, güzel. Şunları da alalım. Ama burada yine tekrar yanma durumumuz yok. Güzel. Yani lava yaklaşmadığımız sürece sanırım bu biyomlarda bir problemimiz yok. Burada garip bir biyom var. Bu nedir? Wow. Bir şey diyeceğim. Keşke o, bir şey ya. Abi mod yapımcıları nasıl Mojang'dan çok daha iyi olabiliyor ya. Gerçekten inanılmaz. Yani şöyle bir Nether yapmak ne kadar zor olabilir milyar dolarlık bir şirket için ya. Neyse şuradan yukarıya doğru bir çıkalım. Bu arada direkt olarak Bastion'a girme sebebim buradaki sandıklardan arada sırada Netherite'ın ham maddesi olan antik kalıntı çıkabiliyor olması. Bana da dört tane antik kalıntı lazım olduğu için belki buralardan bulurum ümidiyle gördüğüm her Bastion'a girebilirim. Ayrıca bu sayede sıkıcı sıkıcı maden yapmaktan da kurtulmuş oluruz. Aa, Bastion'larda Netherite bulunabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan bir yerden giriş yapabiliriz sanırım. Oo. Dostlar, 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 dostlar. Wow, evet. Burada meyve gibi bir şey var. Tepeye bakıyorum sandık var mı diye. Ha, şurada altın var, şunları alabilirim. O altınlardan en azından bir altın bot falan yaparsak ya da altın kask iyi olur. Aa, şunu ver bakalım bana. Tamam, şuradan şuraya bir geri gidelim. Bir tane çalışma masası. Burada da bir tane kask yapıyorum ve böyle takalım. Tamam. Bir nebze de olsa piglinlerden korunacağız en azından.
Aa, biraz ok çıktı tabi. Başka da bir şey. Aa tamam, netherite bir tane bulduk bakın. Güzel. Bundan bahsediyordum. Bu şekilde belki balta yapmaya yetecek kadar bulabiliriz. Tamam. Buradan şuraya atlasam. Şu karşıya şöyle atlasak. Buradan da buraya gelsek. Tamam. Şu spawner'ı da kıralım. Merhaba slime'lar. Aynen öyle dostum. Aynen öyle. Aynen öyle. Gel bakalım. Süper. Sandıkta güzel. Netherite yükseltmesi bulduk. Güzel. Bir tane antik kalıntı, bir tane hurda. Aha, bir tane lazım sadece. Gördüğünüz gibi ilk girdiğimiz Bastion'dan bile üç tane antik kalıntı bulmuştum. Geriye sadece bir tane kalmıştı ama beni asıl meraklandıran ve içine çeken şey Nether'ın kendisiydi. Çünkü ilk girdiğim anda bambaşka bir dünyaya geldiğim için çok şaşırmıştım. Önümde o alışık olduğum Nether yoktu. Etrafın canlılıkla dolu olduğu bir yer vardı. O yüzden de birazcık Nether'da gezinip biyomları keşfetmeye karar verdim. Buradan şuraya... Bu ne abi? Hayalet mi abi bu? Bana doğru dön bakayım bir. <laughs> Sürekli dizideki çak beşlik hayalete benziyor. Burada işim bitti aslında ya. Birazcık etrafa baksam iyi olur. Abi numaraya bakın. Hop. Hop. Biraz aşağı. Biraz daha aşağı. Böyle böyle ve evet. Ah, gerçekten çok iyiyim ya. Oha, o ne oğlum? Oo, orada ev gibi bir şey var. Bir dakika. Hayır. Hah, güzel. Yok artık ya. Aşırı güzel. Bu ne? Aa, bir dakika, şuradan biraz ilerleyeyim. Aa, bu biyom ne böyle? Çok tatlı. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bu arada tepede yeşil yeşil şeyler var. Slime... Abi bunlar slime bloğu mu, ben mi yanlış görüyorum? Aa, dostum merhaba. Sizi şöyle uzaktan en azından bir kısmınızı halletsem iyi olur. Bu ne abi? Havada uçan bir şey var. Vurulabiliyor mu buna? Oo, bir dakika. Bu ne abi? Kocaman bir Wither. Bir süre oradan oraya ağzım açık bir şekilde Nether'ı gezdikten sonra garip bir şey gözüme takıldı ve son bir yere daha bakmak istedim. Bu ne lan? Bu ne abi? Yani çok düzgün bir Nether kalesi buldum şu anda. Oo, içeride piglinler var. Ve demir setli piglin var abi.
Ne? Bu ne oğlum? Oha, ilk defa böyle bir yapı gördüm Minecraft'ta. Abi gerçekten bir şey diyeceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Burası ne? Şurada bir heykel var galiba. Ve bunun... Aa bir dakika, bunun en tepesine gidebilirim. Aa, bu ne? Gözcünün savaş miğferi. Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Bir tane de yay var onarımlı. Oğlum burası ne böyle? Bu ne? Bu ne? Aa, deminki ruhlardan mı bu? Yo, ne bu? Ha benim, ha benim kaskımdan mı çıkıyor bu? Kaskımın <laughs> özelliğiymiş, tamam. Okey. Aa, şu ne? Aa, güzel, netherite var. Alırız abi. Aa, burada bir sürü piglin var. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Aşağıda bayağı bir şey var ama hani tehlikeli gibi geliyor. O yüzden şu çatılardan gezeceğim birazcık. Şu kenarda bir şey var. Oo. Burada ne yapıyor oğlum bunlar? Bu ne böyle? Fidan falan büyütüyorlar. Aa, burada bir şeyler var. Şuraya bakalım. Burada ne var? Burada garip bir oda var. Oo, burada bir kule var. Ve oha. Bunların kralı gibi bir şey mi var acaba burada ya? Boss gibi bir şey var sanırım. Oha. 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 Yavaş yavaş. Hayır. Hayır. Bana yaklaşma. Çok az canım var çünkü. Böyle sandıklara bakıyorum da sandıklarda da hiçbir şey yok gerçekten. Bunları al keseye yedirt ya. Abi burada bir portalı var bunların. Portaldan acaba direkt olarak geri mi dönsem? Prizmarin ne arıyor sizde oğlum? Prizmarin ver şunları. Bu adamlarda niye prizmarin var ki zaten? Burayı ele geçirmenin tek bir yolu var benim aklımda. O da yani burada bomba patlatmak. Atom bombası patlatmak. Başka türlü burada hayatta kalınabileceğini düşünmüyorum ben ya. Çünkü aşırı zor bir yer belli. Bakar mısınız? Deli gibi iksir atıyor. Bak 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 nasıl iksir atıyor manyak. Bu arada şunu söylemem gerekiyor. Bu kalede bulunan piglinler sizin de anlayabileceğiniz gibi çok fazla güçlüler. Bu yüzden benim burayı ele geçirebilmem veya düzgünce araştırabilmem için daha da güçlenip öyle gelmem lazım. Ayrıca zaten suyum da bitmek üzere. O yüzden eve geri dönmemiz gerekiyor. Aa, şurada kazan var, çok iyi. Oradan su doldurabilirim biraz. Şimdi ver bakalım şu şişeleri abi. Şurada bir doldurabildiğimiz kadar en azından su dolduralım. Abi neyse, buraya burayı bırakıyorum ya. Buraya sonra geliriz. Yok, buradan eve dönmem lazım benim bir şekilde. Hani şu an öldürülmek istemiyorum. Zaten görevimizi de tamamladık. Burada bakın yine var bir tane daha.
Bak bana ta oradan iksir atıyor, görüyorsunuz değil mi? Hani kırk saniyelik bir zehir attı biraz önce bana. Yani ben kaçmayayım de kim kaçsın zaten buradan. Bir de bu kaskın verdiği özellik midir bilmem ama e, hasar aldığım zaman yüzde yüz hız veriyor bana. Yani hızımı arttırıyor. Muhtemelen bu kaskın verdiği bir özellik. Hani bu sayede buradan çok daha hızlı bir şekilde kaçabiliyoruz. Mükemmel. En azından böyle bir kaska sahip olduk. Şimdi buranın da nerede olduğunu biliyorum. Daha sonraki bölümlerde gelirim olmadı buraya. Çünkü gerçekten zor. Hani atom bombası falan yapıp gelmem lazım benim buraya. Ah, buraya daha sonra geleceğim. Yani gerekirse buraya minnoşla falan gelmemiz gerekiyor. Çünkü cidden zor. Neyse gidelim. Eve doğru gideceğiz. Ben nereden gelmiştim? Şuradan gelmiştim. Oraya gidelim. Piglin kalesinden çıktıktan sonra hiç vakit kaybetmeden açtığımız portala doğru yola çıktım. Ama bulmakta biraz zorlandım diyebilirim. Oğlum lan oğlum yavaş lan yavaş yavaş. Of. Of ya Rabbim ya. Of ya gerçekten of. Nereden atladı o ya? Nereden abi? Gidelim artık buradan. Yaklaşık altı yedi kere ölümden döndüm bu lanet yerde. Gidebilir miyiz abi? Ah orada. Peşimden bir şeyler kovalıyor ama beni. Çok fazla piglin var. Çok fazlalar ya. Tamam. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ha? Ne oldu? Görüşürüz. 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 Çıkamıyorsunuz değil mi buraya? Çıkamıyorsunuz. Ezikler. Ben gidiyorum. Al sana blok atayım. Al bunu da. Hadi bay bay. Oh be. Oh tamam, geri geldik evimize. Merhaba Minnoş'un hologramı. Şimdi abi şuradan acilen suya ihtiyacım var. Eve gelir gelmez temel ihtiyaçlarımı hallettim. Netherite'ları pişirdim ve baltamı Netherite'e çevirdim. Bunu koydum. Oh sonunda. Allah'ım sonunda baltayı yükselttik. Woohoo! Artık Netherite baltam var. Allah'ım inanamıyorum. İnanamıyorum. Çernobil. Çernobil bak art... Hayır bir dakika, oradan göremezsin. Bak. Bak artık Netherite baltam var Çernobil. <laughs> Tamam şimdi... Tamam şimdi size o dediğim olayı yapacağım bakın. Baltayı diğer elime alıyorum. Eldiveni sağ elime, baltayı da sol elime aldım bakın. Bakın mesela şuradaki bloğu kırdırabilirim ben. Böyle gidiyor, bunu kırıyor, bunu kırdı, bunu kırdı. Böyle uzaktan blok bile kırdırabilirim aslında bakarsanız. Hani ne bileyim yaratıklara falan da saldırtabiliyorsunuz bu şekilde. Mesela var mı burada bir yerde bir yaratık? Göstereyim hemen. Ha, mesela Creeper. Buradan Böyle uzaktan saldırtabiliyorsunuz. Aynen normal hasarla vurmuşsunuz gibi hasar vuruyor. Yani biz de bu şekilde bu eldiven ve bu e, netherite baltayı kullanarak bir önceki bölümdeki o yaratığı öldürebiliriz. Bu arada sadece o buz canavarı için düşünmeyin. Bundan sonra başımıza gelebilecek her türlü tehlikede bu eldiveni kullanma imkanımız olacak. Ama ilk hedefimiz o buz yaratığı olduğu için bu arkadaşımızın olduğu bir yeri bulmamız gerekiyor. Bu yüzden de uçağımıza atladım ve bir süre etrafta bu yaratığı aradım. Ben yanlış hatırlamıyorsam bir önceki bölümde ben şu baktığım yerden e, eve doğru gitmiştim. Evde şunun arkasında hemen. O yüzden şu tarafa doğru bir gideceğim. Aa evet, benim saldırdığım burada, bir dakika. Nerede o? Aa buldum. Aynen, bana saldıran buydu bakın. Ok işlemiyor ve böyle üstüme üstüme geliyor benim korkunç bir şekilde. Şimdi bunun koordinatlarını alalım. Aa, eve geri dönelim ve buraya bu arkadaşı kesmeye tekrar geleceğiz zaten. Bakar mısınız nasıl bakıyor manyak? Oo. Wow, sakin ol, sakin ol. Eve tekrar geri döndüğümde yanıma biraz malzeme aldım, evin etrafını güzelleştirdim ve buz canavarının yanına geri döndüm. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu tarafta bir yerde olması lazım. Şurada bir yerde. Abi oğlum burada uyuyormuş zaten bu. Bana söylediğinize göre şu elinde tuttuğu şey var ya, şu şey e, ağzına aldığında tek yolu öldürmekmiş. Ama görünmezlik iksiri içerek de bunu çalabiliyormuşuz. Ya bilin bakalım bende ne yok, görünmezlik iksiri yok. O yüzden işleri biraz zor yoldan halledeceğiz. Kalkanı çıkarttım, buraya baltayı koydum. Diğer elime eldivenimi aldım. Ama saldırmadan önce şurada bir kendimizi ısıtsak sonra saldırsak çok daha iyi olur. Buraya bir yer yapayım ben. Tamam, şurada kendimizi biraz ısıtalım. Yani zor bir durumda kalırsak buraya kaçacağım, kendimi ısıtacağım, sonra geri çıkacağım. Yani plan böyle işleyecek. Hadi bakalım uyandıralım şu koca arkadaşı. Çalabilir miyim acaba diye düşünüyorum da bir anda böyle. Aa, yok abi, çalınmazmış. Hop, şöyle bir fake attık. Şimdi sana böyle saldıracağız uzaktan uzaktan. Aa, tamam. Yani çok da zor olmadı aslında. Biraz da normal savaşayım ya. Oo, bayağı da hasar vuruyor. O, o, bir tık aa, başımız belada sanırım. Kaç, kaç, <laughs> kaç. Beni dondurabilme özelliğine sa- oh, ne oluyor lan? Şunu. Oo. Evet abi, şu an kıpırdayamıyorum. Kaçmam lazım. Kaç. Kaç. Güzel. Şuradan uzaktan uzaktan biz devam edelim. Hayır.
Kaç. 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 Of. Oğlum nasıl denk getirebiliyor bu kadar çabuk? Canına bak. Şunu şuradan indirmem lazım. Oh tamam. Ah tamam, hallettik. Ne verdin? Böyle garip bir şey. Ver yetkiyi gör etkiyi tarzında bir şey. Sanırım böyle rüzgar gibi bir şey üflüyorum ama tekstürleri gözükmüyor pek. Bir dakika. Aynen bu şekilde. Aa, dondurdum ve sonra öldürebiliyorum. Tamam, bu buz kristalini tutuyoruz bir yere ve daha sonrasında donuyor ya da yavaş hareket ediyor. Tamam, anladım. Yani çok da güçlü bir eşya değilmiş be yani. Arkadaşlar yorumlarda dediğiniz kadar da iyi bir şey değilmiş bu ya. Hani bende daha iyileri var bunun. Sırf size güvendim yani. Dedim ki yani şu yaklaşık elli bin tane yorum vardı çünkü. Abi çok iyi al onu falan filan, aşırı güçlü bir eşya diye. Yok yani o kadar da güçlü değil bu. Yani süs olarak evde durur mu? Durur. Aslında bu buz kristaliyle o e, Nether kalesini daha kolay ele geçirebilirim ya. Ne bileyim. Üstüme doğru koşuyorlar mesela. Çok canım azaldığında şöyle dondurabilirim onları. Eve tekrar bir gitmek istiyorum ama. Şuradan eve doğru bir gidelim. Boşu boşuna gelmiş gibi hissediyorum ya. O kadar da işe yaramıyor. Baksanıza böyle wow yapıyoruz sadece. Çok tabi numarası yokmuş yani dediğiniz kadar. Yani neyse ki şu eldiveni yaptığım iyi oldu. Bu eldiven sayesinde bayağı bir e, hasar vurabildim. Yoksa sanırım öldüremezdik ya o yaratığı. Bayağı güçlüymüş çünkü. Sürekli donduruyor seni. Hani hiçbir şey yapamıyorsun. Üstümde çok iyi bir set olmasına rağmen ölecektim neredeyse. <laughs> Mantarlar ne kadar tatlı gözüküyor baksanıza. Şimdi şuraya bir inelim. İn bakalım uçak. Evet. Böyle etrafa artık buz püskürtürüm. Yani. O kadar sizin için gittim. Neyse, neyse abi neyse. Şöyle şuraya atalım dursun işte. Benim aklım orada değil de benim aklım o kalede kaldı ya. O kaleye gitmek istiyorum. O kaleye gitmeliyiz hatta. Ah, gerçekten süper. Yani en kötü o kaleye minnoşu götürürüm yani, yapacak bir şey yok. Ama o kaleyi ele geçireceğim ben. Ne olursa olsun, başıma ne gelirse gelsin, ölmediğim sürece o kaleyi ele geçirmek istiyorum.